Türkiye-Özbekistan ilişkileri Ankara'da düzenlenen panelde tartışıldı. Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi'nde gerçekleştirilen etkinlikte iki ülke arasında son yıllarda gelişen ticari ve siyasi işbirliğiyle kültürel etkileşim konuları ele alındı.
Özbekistan'ın Ankara Büyükelçiliği ve Eko Avrasya Vakfı'nın birlikte düzenlediği panele iki ülkeden üst düzey bürokratlar, akademisyen ve bölge uzmanları katıldı. Toplantıda Türkiye ve Özbekistan arasındaki stratejik ilişkilerin çok boyutlu işbirliği alanları tartışıldı. Panelde Özbekistan ve Türkiye arasındaki kültürel ve tarihsel köklerin bugünkü ilişkilere de yön verdiğine dikkat çekildi. Özbekistan'da son yıllarda gerçekleşen siyasi ve ekonomik dönüşümlerin ikili ilişkilere de olumlu yansıdığı belirtildi. Özbek yetkililer, iki ülke Cumhurbaşkanları Recep Tayyip Erdoğan ve Şevket Mirziyoyev'in ikili ilişkilere yaptığı katkıların önemine dikkat çekti.
Ikki ming o'n yettinchi yildan boshlab ikki davlatimizni rahbarlari, hurmatli Shavkat Miromonovich va hurmatli Rajab Tayyip Erdo'g'onni hamkorlikda olib borgan ishlari natijasida mana e, ikki davlat iqtisodiy, siyosiy, umuman hamkorlikda juda katta saviyalarga erishdi.
iki bin on yediden bu yana Sayın Özbekistan Cumhurbaşkanı Şevket Mirziyoyev ve Sayın Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın girişimleriyle iki ülke ekonomik ve siyasi açıdan büyük sonuçlar elde etti. iki bin on yediden iki bin yirmi üçe kadar Türkiye ile Özbekistan arasındaki ticaret cirosu üç nokta bir milyar dolara ulaştı.
Ikki ming o'n yettidan boshlab hozirgacha besh to'rt milliard dollarlik investitsiyasi O'zbekistonda ish boshlagan.
Ancak bu rakam kesinlikle yeterli değil.
Bir ming sakkiz yuz to'qson sakkizta yirik investorlar tomonidan korxonalar ochilib, O'zbekistonda yangi ishlar boshlandi.
beş altı Haziran'da gerçekleşecek olan Cumhurbaşkanı Mirziyoyev'in Ankara'ya ziyareti sırasında iki ülke arasındaki ilişkileri daha da ileriye taşımak amacıyla yeni bir işbirliği protokolü imzalanacak.
Ikki ming yigirma uchinchi yilga kelib o'zaro savdo aylanmasi uch bir milliardga yetdi. Bu, bu albatta yetarli emas.
Panele katılan bölge uzmanları Türk dünyasındaki siyasi ve ekonomik projelerde Ankara ve Taşkent'in öncü rol oynadığının altını çizdi. Orta Asya'da en kalabalık ve en potansiyel pazara sahip ülkenin Özbekistan olduğu belirtildi. Bu özelliklerinden dolayı Özbekistan'ın Türk dünyasının jeopolitik çekim merkezi olduğuna vurgu yapıldı. Ankara'nın Taşkent ve diğer Türk dünyası başkentleriyle artan ticari, siyasi ve kültürel ilişkilerinden duyulan memnuniyet panelde dile getirildi.